Selamünaleyküm arkadaşlar. yirmi yedinci hikayemiz Es-Sa'lebi vel Gurabü, Tilki ve Karga. Hemen kelime telaffuzlarımıza geçelim. El-Gurabü karga, el-Girbanu kargalar, yadiru uçuyor, yetedella sarkıyor, lu'abü salya, ağız suyu, fekkera fi düşündü, tekaddeme yaklaştı, nahve e doğru, es'ade mutlu etti, evkatün vakit, vakitler, vaktün vakit, yebdü gözüküyor, görünüyor, rişün tüy, riyaşün tüyler, yelmehu parlıyor, savtün ses, esvatün sesler, yefuku geçiyor, üstün geliyor, el bela bile bülbüller, el bülbülü bülbül, yusmi'u duyuyor, egniyetün şarkı, eganin şarkılar, yusbihu oluyor, melikün kral, mülükün krallar, et-duyuru kuşlar, et-dairu kuş, inkade'a aldandı, şöyle, rafe'a kaldırdı, yeteheyye'ü hazırlanıyor, en-ne'iku gaklamak, ve ma en nokta nokta hatta yapar yapmaz, eder etmez, hemen anında. Feteha femehü ağzını açtı. Sekada düştü. Yeltekidu gagasıyla alıyor. Gailen söyleyerek. Mukabilün karşılık karşılığında, el müstakbel gelecek, medeha övdü, zemme yerdi. Es-sa'lebü tilki vel gurabü karga. Kâneydi el gurabü karga. Yadiru uçuyor idi. Hüna orada ve hünake burada. Orada burada uçuyor idi. Ne yaparak? Yebhasu arayarak. An şeyin bir şey gülühü onu yiyor. Karga yiyebileceği bir şey orada burada şöyle diyelim. Orada burada yiyebileceği bir şey arıyor idi. Fevecede buldu kıd'ate cübnin bir parça peynir. Fehameleha o peynir parçasını aldı bir minkarihi gagasıyla ve dara uçtu. Hatta vesale hatta ulaştı ila şeceretin bir ağaca. Bir ağaca ulaşıncaya kadar uçmuş. Merra uğradı bil gurabi kargaya kim sa'lebü tilki ve ra'a gördü. Gıd'atel cübni bir parça peynir. Peynir parçasını gördü. Tetedella o peynir parçası sarkıyor min mingaril gurabi karganın gagasından.
Salep yani tilki karka, kargaya uğradı, karganın yanından geçti veya diyebiliriz. Ve karganın gagasından sarkan peynir parçasını gördü. Fesale aktı, lüabühü tilkinin salyası. Ve fekkera düşündü. Fi hiletin bir hile. Yasilu ulaştır, ulaşıyor biha o hileyle. Neye ulaşıyor? İla tilkel kıt'ati parçaya, şu parçaya neyden? Minel cübni peynirden. Ve karga ne düşünmüş? Kendisiyle e, bu parça e, peynir par peynir parçasına şu peynir parçasına ulaşacağı bir hile düşünmüş. Tekaddeme yöneldi nahve şecereti ağaca doğru ve gale dedi. Es'edallahu evkateke. Allah senin vaktini, zamanını güzel kılsın. Eyyühel gurabü, ey karga. Kem tebdü, ne kadar görünüyorsun cemilen güzel hazel yevmi bu, yevme bugün. Bugün ne kadar da güzel görünüyorsun. Rişüke senin tüyün yelme'u parlıyor ve aynake senin gözlerin cemiletani güzeldir. Ve li enneke çünkü sen cemilin güzelsin. Labütte olması gerekir. Enne savteke senin sesinin cemilün güzel olması gerekir. Yefuku aşan savtel belabili bülbüllerin sesini aşan güzellikte bir ses olması gerekir. Felimmaza niçin la tuganni şarkı söylemiyorsun ve tüsmi'uni beni bana dinletmiyorsun. Ugniyeten şarkı litüsbiha seni kılacak meliket duyuri kuşların kralı. Seni kuşların kralı kılacak bir şarkıyı bana neden dinletmiyorsun? İn hada'a aldandı. El gurabü karga bi kelami sa'lebi tilkinin sözlerine. El ma'sulü tatlı sözlerine. Asel balda hatırlayın. Ee, Asel'in ismi mef'ulü ma'sul ballanmış anlamında, yani tatlı söz diyeceğiz burada. Bir kelamil ma'sul tatlı söz. Bir kelami sa'lebil ma'suli tilkinin tatlı sözlerine aldandı. Ve rafa'a kaldırdı ra'sevü başını yeteheyye'ü hazırlanarak linne'iki gaklamaya. Gaklamaya hazırlanarak başını kaldırdı.
Ve ma en feteha femehu hatta, bakınız ve ma en nokta nokta hatta gelmiş. O zaman hemen diyeceğiz veya olur olmaz. Ve ma en feteha açar açmaz femehu ağzını hatta sekadat düştü. Gıd'atul cübni peynir parçası. Min femihi ağzından. İltekadaha o peynir parçasını yakaladı. Es-sa'lebü tilki kailen söyleyerek. Haza ma haza bu ma ol bir şeydir ki üridühü ben onu istiyorum. Minke senden. Bu benim senden istediğim şeydi. Şeydir. Eyyühel gurabü ey karga. Ve mukabile kıt'atel cübni hazihi. Bu peynir parçasına karşılık olarak yukaddimü takdim edeceğim yani vereceğim leke sana nasihaten bir nasihat lil müstakbali gelecek için. Bu peynir parçasına karşılık olarak sana gelecek için bir nasihat vereceğim. Vereyim, vereyim diyor. Yukaddimü vereyim. Men kim medehake seni methederse fi veçhike yüzüne karşı fakat zemmeke seni yermiştir. Kim seni yüzüne karşı överse seni yermiştir. Evet, Arapça telaffuzunu yapalım. Es-sa'lebü vel gurabü. Kânel gurabü yadiru huna ve hunâke yebhasu an şey'in ye'külü. Fevecede kıd'ate cübnin fehamelha biminqârihi ve dâra hattâ vesale ilâ şecere. Merra bil gurab merra bil gurabi sa'leb ve ra'a qid'atul qid'atel cübni tetedellâ min minqâril gurab. Fesâle lu'âbü وفكر في حيلة يصل بها إلى تلك القطعة من الجبن. تقدم نحو الشجرة فقال: أسعد الله أوقاتك أيها الغراب، كم تبدو جميلا هذا اليوم، ريشك يلمع وعيناك جميلتان ولأنك جميل، لا بد أن صوتك جميل يفوق صوت البلابل، فلماذا لا تغني وتسمعني أغنية لتصبح ملك الطيور؟ انخدع الغراب انخدع الغراب بكلام الثعلب المعسول ورفع رأسه يتهيأ للنعيق، وما أن فتح فمه حتى سقطت قطعة الجبن من فمه، التقطها الثعلب قائلا: Hâzâ mâ uridu uriduhu minke eyyuhel gurab ve mugalibe qid'atel cübni hâzih yukaddimu leke nasihatan lil müstakbel. Men medeheke fi vechike fekad zemmeke. Bakalım bugün özlü ifademiz var mı? Evet varmış. Başka var mı? Yok. El haberu haber. Es-seyyi'ü kötü haber. Seri'ul intişari yayılması hızlıdır. Kötü haberin yayılması hızlıdır. Biz bunu ne deriz? Kara haber tez yayılır diye çeviriyoruz arkadaşlar. El haberu seyyi'ü seri'ul intişari. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim.